Kıymetli izleyicilerimiz, Medya sıfır üç ekranlarından Rasime Fedakar'la Sözün Özü programından yine karşınızdayız efendim. Hepiniz programımıza sefalar geldiniz. Bugün yine kıymetli hocam Sevda Doğan'la karşınızdayız. Efendim, çocuklar her dinde, her dilde, her kültürde hepimiz için hem nimet hem de rahmettir. Bir toplumun en iyi ruhunu gösteren şey o toplumda çocuklara nasıl davranıldığıdır diyor Nelson Mandela. Çocuklarımızdan maalesef bazılarını koruyamayıp suça sürüklendiğine şahit oluyoruz. Bu konudan bahsedeceğiz bugün kıymetli hocamla. Hocam, suça sürüklenen çocuk kavramı nedir?
Türk Ceza Kanunu'na göre on sekiz yaşını doldurmamış her birey çocuk olarak kabul edilir. Yine kanunlarımıza göre suç olarak tanımlanan bir fiil işlediği iddiasıyla çocuğun hakkında soruşturma veya kovuşturma başlatılmasıdır. Yani suça sürüklenen çocuk suç işlediği iddiasıyla hakkında soruşturma açılan kişidir kısaca. Çocuk adalet sistemi çocuk suç işlediğinde buna bir yetişkinmiş gibi bakmaz. Yani yetişkini değerlendirdiği gibi değerlendirmez. Çocuğun iyileştirilmesi gerektiğini düşünür. Psikolojik destek yönüyle, eğitimsel rehabilitasyon yönüyle ve ihtiyaçlarının her ne ise bir birey olarak, bir çocuk olarak karşılanması gerektiğini düşünür. Burada temel amaç çocuğa ceza uygulamak değildir. Onu iyileştirerek suç tekrar ihtimalini azaltmaktır. Yani çocuğu e, suç işlemiş gibi cezalandırılması gereken bir biri olarak bakmaz. Bir yetişkin gözüyle değerlendirmez.
Yani adalet sistemimiz çocuğu topluma kazandırmak için gayret ediyor bu durumda.
Çünkü evet. Evet, onun için birazdan da detaylandıracağımız sebeplerden çocuğu yetişkinden ayrı olarak değerlendirir. Çünkü çocuklar iyi ve kötü arasında seçim yapma şansı az bireylerdir. Olgunlaşma ve büyüme dönemindelerdir. Bundan dolayı kendi hür iradesiyle bazı davranışları gerçekleştiremeyebilirler. Bunun ayırdığında tam olarak olamayabilirler kısaca. Çocuklar belli bir yaş olgunluğuna varıncaya kadar yeterince olgunlaşmış olmazlar. Hem bedensel olarak hem zihinsel olarak hem beyin gelişimi söz konusu olduğunda yapılan bilimsel çalışmalar göstermiştir. Suç işleyen çocuğun içinde bulunduğu gelişim dönemi ve e, olgunluk düzeyini belirlemek için ruhsal, bedensel ve e, zihinsel olarak bir takım incelemelerden geçirilir. Suç işlemiş olarak değerlendirilen çocuk. Biz buna sosyal inceleme raporu diyoruz. Sosyal çalışmacılar vasıtasıyla bu rapor düzenlenir. Adliyeye sevk edilmiş bir suç olayında çocuk yaştaki bir çocuk değerlendirilirken önce bu şekilde değerlendirilir. Yani sosyal inceleme raporu düzenlenir. Daha sonra e, çocuğun psikolojik e, durumunu değerlendirmek için e, hastanelerde psikiyatristler adli tıp raporu düzenlerler. Bunun sonucunda işlediği fiilin ayırdığında olup olmadığına karar verilir ve davranışını yönlendirmede bir olgunluğa ulaşıp ulaşmadığına karar verilir. Bu durumda çocuklar gelişim dönemlerine göre ayrılmış ceza kanunlarına göre. Burada on iki yaşından küçükse herhangi bir ceza söz konusu değildir. on iki on beş yaş arasındaysa eğer bu durum değerlendirilmelidir. on beş ve on sekiz yaş arasındaysa şayet çocuk daha az ceza ile cezalandırılır.
Yani muadili bir ceza yetişkine de verildiğinde ona göre daha az ceza ile cezalandırılmış oluyor.
Evet, değerlendirme durumu farklı olur.
Hocam peki bu suça sürüklenmenin temelinde neler var, nedenleri nelerdir? Bunları bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Bir çocuk suç işlediği zaman az önce de söz ettiğim gibi tam bir irade ile irade serbestisi olmadığı düşünülür ve bu şekilde değerlendirilir. Çünkü çocuklar iyi ile kötüyü birbirinden net olarak ayırt edemeyebilirler. Bunda beyinlerindeki muhakeme yeteneğini yöneten bölgenin tam gelişmemiş olmasıyla ilgilidir bu durum. Bu yüzden davranışları dürtüseldir ve ergenlik dönemi dolayısıyla da riskli davranışlar göstermeye büyük bir cesaretle atılırlar ve bunu denerler. Kimlik arayışı burada çok önemli. Ergenlerle yıllardır çalıştığımdan söz etmiştim. Çocukların bu dönemdeki riskli davranışlarını gözlemlediğimde çoğunlukla kimlik arayışının olduğunu görüyoruz. Yani ben kimim sorusunu aslında çocuk deneyerek ve birilerinin ona yansıtmasıyla öğreniyor. Burada tabii arkadaş grupları, çeteler, nereye dahil olduğu, kiminle birlikte olduğunu çok önemsiyoruz. Suça sürüklenmenin nedenlerini konuşurken akran gruplarıyla olduğu için bu dönem çocuk. Çünkü aileden uzaklaşıp, anne babadan uzaklaşıp arkadaş grupları tarafından kabul görmek ister. Çünkü kimlik arayışı eğer ailede aynalanmıyorsa, ailede onaylanmıyorsa çocuk, duygusal destek göremiyorsa çocuklar dolayısıyla akranlarına daha fazla yönelirler. Bu dönem zaten çocukların akranlarıyla kendilerini tanıdıkları bir dönemdir, ergenlik dönemi. Ancak ailede de az önceki söz ettiğim duruma benzer olumsuz yaşantılar ve ihmal de varsa özellikle maalesef çocukları çetelerin içinde buluyoruz. Aile ve sosyal çevrenin etkisinden de bahsetmek istiyorum. Risk faktörlerinden söz ederken basına yansıyan olaylarda henüz çocuk yaştaki suçluların suç kayıtlarına baktığımızda son zamanlarda da sıkça duyduk maalesef şehit edilen polislerimiz ve işte hunharca sokak ortasında, pazarda, caddede öldürülen e, maalesef e, insanlarımız çocuk yaştaki kişiler tarafından öldürüldü. Bu öncesinde de defalarca kere suç kayıtları olduğuna tanık olduk, duyduk, öğrendik ve bu kişilerin madde kullandıklarını, cezaeviyle, emniyetle, adliyeyle, işte savcılıkla çok haşır neşir olduklarını, yani bir ilk kez denemediklerini, öncesinde defalarca kere suça meylettiklerini ve bu davranışları gösterdiklerine şahit olduk. Bu çocuklar bir günde böyle cani varlık haline dönüşmüyorlar. Yani bu bir günde olup biten bir şey değil aslında.
Bu bir süreç.
Evet, bu bir süreç. Hep sizinle yaptığımız programlarda zorbalık, şiddet gibi konuları ele aldığımızda bunu hep konuştuk. İnsanlar bir günde buralara gelmiyorlar. Bir günde canileşmiyorlar. Öncesindeki süreçler bence çok eksik kaldığı için çok farklı olaylara tanık oluyoruz son zamanlarda. Buraya gelinceye kadar çocuğun suçtan alıkonulması için neler yapılması gerekiyor? Buralarda bir takım eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Çünkü okulda öğrenciler bana şunu öğrettiler. Çocuk üzerindeki ebeveyn denetiminin az olması, çocuğa sınır konulmaması, çocuğun akranlarına teslim edilmesi maalesef. Hatta bizi dinleyen ebeveynlere bir kitap önerisinde bulunmak isterim.
Ee, ünlü bir psikolog var, Gabor Mate, çok severim, dinlerim ve kitaplarını da okurum. Çocuklarınıza Tutunun diye bir kitabı vardı. Ben çok etkilenmiştim e, okuduğumda. Özellikle ergenlik döneminde çocukları olan ebeveynlere şiddetle tavsiyemdir. Çocuklarına tutunsunlar, çocuklarını çetelere, yabancı insanlara, büyük yaşlı insanlara teslim etmesinler. Çünkü ebeveyn ne kadar çocuğunu kontrol ederse, ne kadar denetlerse, okulla ne kadar işbirliği içinde olursa, ki örgün eğitimin de koruyucu olduğunu görüyoruz. Çünkü okulda bir denetim mekanizması var. Çocuğun her davranışından okulda bizler sorumluyuz ve en ufak bir olumsuzlukta hemen işte hangi öğretmen görmüşse müdahil oluyoruz ve ebeveynle işbirliği yapıyoruz okul yöneticileriyle ve bu sorunu kendi içimizde halledebiliyoruz. Ama çocuk örgün eğitim dışına çıkarıldığında maalesef ebeveyn denetimi de olmadığında çocuklar çetelere karışıyorlar, madde kullanımına bulaşıyorlar. Zaten sigara kullanımı çok yaygınken bir de uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımında da çok riskler görüyorum.
O zaman hocam hazır buraya girmişken madde kullanımının çocuğun suça sürüklenmesindeki etkisini de bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki.
Artık daha erken yaşlara kadar madde kullanımını görüyoruz, duyuyoruz o haberleri de.
Maalesef çocuklar suç işlediğinde az önce de söz ettiğim gibi yetişkinlere uygulanan yaptırımlar onlara uygulanmıyor ve madde tacirleri de bunu bildiği için çocukları uyuşturucu ve uyarıcı madde satma konusunda kullanıyorlar. Çok üzülerek söylüyorum bunu. Çocukları madde kullanımını hem alıştırıyorlar hem onu satmak için bir aracı olarak görüyorlar. Ve burada TÜİK verilerine göre madde kullanımının suçla ilişkisini araştırmış TÜİK. TÜİK verilerine göre resmi olarak kayda geçmiş. Yani bu tamamen resmi olarak bilinen, bir de bunun bilinmeyen tarafı var. Uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanan, kullanımına bağlı olarak işlenen suçlar, burada kullanma olabilir, satma ya da satın alma davranışı olabilir. Son yıllar içinde arttığı gözlemlenmiş. iki bin yirmi dört verileri bir önceki yılın iki katına çıkarak bin altı yüz yirmi sekiz çocuğun suça karıştığını göstermiş madde kullanımına bağlı olarak. Burada akademik çalışmalar da bu doğrultuda veriler gösteriyor. Suça sürüklenen çocuklarda madde kullanım riskinin çok yüksek olduğu ve bu durumun birden fazla risk faktörüyle de ilişkili olduğunu göstermiş. Bizler okullarda da Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitimi, okullarda bağımlılığa müdahale programları uyguluyoruz. Burada tabii ki çocuk maddeye başlamadan önce, denemeden, tanışmadan önce bir takım müdahale programları okullarda işleniyor, uygulanıyor. Çok da verimli bir çalışma. Yeşilay İşbirliği ile yürüttüğümüz bir çalışma. Madde kullanımını maalesef çok riskli olarak görüyoruz.
Hocam yine başka bir unsur, medyanın ve oyunların çocukların suça sürüklenmesindeki etkisi konusunda izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Burada medyanın etkisi çocukları özellikle Oynadıkları dijital oyunlar e, kapsamında ele almak istedim. Özellikle şiddet içerikli oyunlar. Çok fazla çocuklar e, oyun oynuyorlar ve denetimsizler. Hiç oynamasınlar demiyoruz. Tabii ki teknoloji çağındayız. Hepimizin elinden telefonları kimi zaman düşmüyor. Çocukların da hiç yokmuş gibi davranmalarını bekleyemeyiz. Bunun için ebeveynler
Orada alıştıran biraz da biziz. Yani küçük çocukların biraz daha kendi başlarına büyümelerinde çocuklarımızı cep telefonlarına, tabletlere kısmen biz alıştırıyoruz. Sonra da sanki vazgeçiremiyoruz.
maalesef Maalesef bir kere çocuğun teknolojiyle e, haşır neşir olması, ilgilenmesi bir kenara, e, etkileşim halinde geçirebileceğimiz zamandan çalıyoruz. Bu çok büyük bir risk. Çünkü çocuklarda duygu durum bozuklukları görülüyor küçük yaştaki çocuklarda.
Evet.
E, bu neden? Çünkü etkileşim, karşılıklı etkileşim azaldığı için teknoloji kullanımına bağlı olarak. Çünkü teknoloji tek yönlü bir veri sağlıyor. Orada hızlı bir süreç var. Çocuklar tek yönlü olarak buraya maruz kaldığında sosyal olarak etkileşim ve iletişim kurma becerilerini ellerinden almış oluyoruz. E, bu bahsettiğimiz şiddet içerikli oyunların, çocukların denetimsiz olarak bunları oynamaları ergenlerde ve çocuklarda saldırganlık eğilimini arttırdığı bulunmuş. E, belli risk faktörlerini tetiklediği bulunmuş. Suça sürükleme riskini arttırdığı da zaten bilinen bir gerçek. Şiddet içeren oyunlara uzun süre maruz kalmak şiddete karşı çocukları duyarsızlaştırıyor. Bu çok acı bir şey. Empati kuramıyor, işte sosyal becerileri eksik kalıyor, saldırgan davranışları artıyor ve antisosyal davranışlara yol açıyor medyanın bu tarzdaki kontrolsüz ve şiddet içeren içeriklerinin olduğu durumdan bahsediyorum. Gerçeklikten koparak sanal bir dünyada saatlerce vakit geçirmek çocuğun sosyal izolasyonuna yol açıyor. Bu da sosyal uyumunu zorlaştırıyor ve tabii ki en önemlisi, daha önce de bir programda ele almıştık, siber suç işleme olasılığını arttırıyor. Belki konumuzla da direkt burası bence üzerinde durmamız gereken bir konu. Çünkü gün geçmesin ki yeni bir e, siber zorbalık olayı duymamış olayım. Yani bunun çok yaygın olduğunu, siber çetelerin kız çocuklarını da erkek çocuklarını da ele geçirdiğini, yani bunlara tanık olmak gerçekten çok acı verici. Ebeveynlere şunu söylemiyoruz, yani çocukları böyle bir dedektif gibi takip edin, sürekli peşlerinde olun, her mesajlarını okuyun, her gittikleri yerde onları takip edin falan demiyoruz. Ancak işte ne kadar harçlık veriyorsunuz bu çocuğa? E, kendi kazanıyorsa parasını, örgün eğitim dışındaysa, çünkü çocuklar artık çalışıyorlar küçük yaşlardan itibaren. Parasını nerede harcıyor, kiminle harcıyor, kiminle vakit geçiriyor, o çocuğun ana babası nasıl insanlar? E, buraları çok önemsiyorum. Bir de şu çok önemli, aileye değinmişken şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ailedeki bir bireyin suça karışmış olması, Sabıka kaydının olması, cezaevinde kalmış olması evdeki çocuklar için büyük bir risk faktörü oluşturuyor. Ee, ya şuna çok rastladım maalesef. Ailede birinin cezaevine girip çıkmış olması o evdeki her bireyi etkiliyor ama çocukları çok daha fazla etkiliyor. Bu durumu kanıksamalarına, normalleştirmelerine yol açıyor maalesef. Tabii ki ebeveynlerin kusurlarından çocuklarımız sorumlu değil. Tabii ki anne babanın yaptığı hatanın bedelini çocuk ödeme, ödememeli. Ancak bu durumun evde yaşanması çocuk için çok büyük bir risk teşkil ediyor. Bu konuyla ilgili de söyleyeceklerim bunlar.
Hocam, suça sürüklenen çocukların psikolojik değerlendirmesini şöyle bir kısaca <clears throat> izleyicilerimize yapar mısınız?
Tüm bu bahsettiğimiz bilgiler ışığında e, şunu bir kere e, anlatmak gerektiğini düşünüyorum. Ergen beyni, ergenlerin e, beyinlerinin gelişim özelliklerine baktığımızda riskli davranışlara yönelme ve karar verme süreçlerinde tam gelişmemiş olduklarını görüyoruz beyin görüntüleme sistemleriyle. E, yetişkinlerden farklı çalışıyor ergenlerin beyni. Bu farklılık ergenleri daha dürtüsel, daha e, haz arayışına sevk ediyor, daha risk almaya meyilli hale getiriyor onları ve ergen beyni güçlü bir gaza basma, yani ödül arayışında dopamin salgısı çok artıyor ve zayıf bir frenleme mekanizması, yani dürtü kontrolünün zayıf olduğunu görüyoruz. Bu mekanizmayla çalışıyor. Prefrontal korteks tam olarak gelişmediği için ergenlerde duygusal sistemden gelen güçlü dürtü ve heyecanları heyecan arayışından dolayı yeterince dürtülerini ve duygularını bastıramıyorlar.
Hocam peki önleme ve rehabilitasyon olarak, yani çocuklarımız suçtan tamamen münferit olarak normal bir birey gibi hayatlarına devam etsinler istiyoruz. Nasıl önleriz? Nasıl erken müdahalede bulunuruz? Bununla ilgili nasıl politikalar geliştirilmiş?
Şimdi erken müdahale programlarına değinmeden önce kısaca bir şeyden daha söz etmek istiyorum. Suça sürüklenen çocukların, çocuklara eşlik eden psikopatolojiler. Çünkü bunu önce bilirsek müdahale yöntemlerini anlamamız ve uygulamamız daha kolay olacaktır. Erken dönem travma ve bağlanma sorunlarının suça sürüklenmede etkili olduğunu görüyoruz. Çocukluk yaşantısında ihmal edilen, söylemiştik, duygusal olarak yoksun büyütülen ve bilişsel ve sosyal anlamda yoksun kalan çocukların gelişimsel olarak bir takım zorluklar yaşadığını görüyoruz. Güvenli bir bağ kuramadıklarını, yani ebeveynle güvenli bir ilişki kuramayan çocuklar daha sonra dünyaya yönelik algıları da tehdit edici oluyor. Yani bu çocuklar daha sonra da sağlıklı ilişkiler kuramıyorlar. Daha önce çok kez söz etmiştik sizinle ebeveyn ilişkilerinden. Koşullu sevgi göstermek, yok saymak maalesef çocuğun kendi kendi duygularını regüle edememesine, yani düzenleyememesine yol açıyor. Bir çocuk için ebeveyn en önemli sakinleştiricidir bence. Yani hemen ebeveynler çok duyarlılar. Bir davranış problemiyle karşılaştığında hemen bir psikiyatriste götürmek istiyorlar. Bir psikoloğa ya da okullarda biz psikolojik danışmandan yardım alıyorlar. Elbette bu çok doğru bir şey. Ancak evde ebeveynin sakin kalıp çocuğu sakinleştirebilmesi, sarılabilmesi, İşte güzelce etkili bir şekilde akşamları örneğin her akşam oturup gün içinde neler yaşadığı konusunda sohbet edebilmesi çocuğu riskten de riskli arkadaştan da uzak tutuyor. Bu gerçekten en iyi ilaç. Ebeveynle kurulmuş sağlıklı bir ilişki. Ee, bunun yanı sıra eşlik eden bir takım psikolojik sorunlar olabilir suça sürüklenmede. Travmatik geçmişi olan çocuklarda sıklıkla davranım bozukluğu olduğunu görüyoruz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda işte dürtü kontrolünün zor olması sebebiyle suça sürüklenme görülebiliyor. Travma sonrası stres bozukluğu, depresyon ve anksiyete gibi psikolojik sorunlar görülebiliyor. Bu hastalıklar suç işleme davranışını maalesef pekiştiriyorlar. Bunun yanı sıra agresyon, öfke patlamaları, okul başarısızlığı ve madde kullanımı gibi davranışsal da bir sürü probleme yol açabiliyor. Bu çocuklara işte söylediğiniz gibi çok yönlü bir müdahale gerekiyor.
Hocam başka eklemek istediğiniz bir şey var mı konuyla alakalı?
E, müdahale yöntemlerinden de kısaca bahsedersek, suça sürüklenen çocuklara yönelik psikolojik müdahalede e, bütüncül bir süreç ele almak gerekiyor. Burada okul içindeki bizim yaklaşımımız aslında tüm toplumdaki suça sürüklenen çocukla ilgilenen tüm birimlerdeki ortaklaşa yaklaşımla aslında benzer. Biz e, okullarda sadece çocuğu değil, bu bütüncül olarak aileyi ele alıyoruz. Örneğin arkadaşıyla alay etmiş bir çocuk olsun bu. Eğer orada çözülemediğinde, okulda çözülemediğinde biz bu durumu gözden kaçırırsak şayet daha büyük problemler peşi sıra ekleniyor. O yüzden önce çocukla görüşmek, akranlarıyla görüşmek, eğer çözemiyorsak aileyi işin içine davet etmek, telefonla görüşmek. Eğer çocuğun davranışında değişiklik yoksa okula davet etmek, e, yine olmuyorsa okuldaki disiplin yöntemleriyle işi çözmeye çalışmak gibi basamak basamak aslında çocuğu suçtan alıkoymak için bir takım müdahale yöntemlerini biz yürütüyoruz aslında okullarda.
Çocuk örgün öğretimin içindeyse e, siz buna müdahil olabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Öteki türlü ailenin tamamen e, çocuğun her anını kontrol edebilir olması gerekecek.
Evet, o yüzden örgün öğretimin suça karışmada önleyici bir faktör olduğunu söylemeliyim. Ceza oranlarını arttırmak tek başına maalesef çözüm olmuyor. Şimdilerde çok da konuşuluyor. Yani bu çocuklar işte hunharca birini katlettiğinde cezaları arttıralım deniliyor. Ancak işte programda bugün söz etmek istediğim, tekrar vurgulayarak dile getirecek olursam, buraya gelinceye kadar çocuğu, çocuk için biz ne yaptık? Nasıl bir mekanizma işlettik? Bu çocuğu suçtan alıkoymak için hangi birimlerimizi çalıştırdık? Nasıl yardımcı olduk bu çocuğa? Gibi buralara bakmakta fayda olduğunu görüyorum. Burada tabii çocuğun okula devamının sağlanması, madde kullanım riskinin azaltılması, mesleki ve akademik eğitimlerin sürece dahil edilmesi, çocuğun ve ailenin bireysel ihtiyaçlarına yönelik olarak sosyal veya ekonomik neye ihtiyaçları varsa buralara bakılması, çocuğun topluma entegrasyonu tabii ki çok önemli. Bunun yanı sıra suçun ciddiyetine ve tekrarlanma olasılığına yönelik olarak kişiselleştirilmiş bir denetim mekanizmasını da çok önemsiyoruz. Erken müdahale programlarında, okul temelli programlar kapsamında söz ettiğim gibi duygusal ve sosyal öğrenmeyi pekiştirecek bir takım Duygu düzenleme yöntemleri, arabuluculuğu yöntemleri, zorbalık için müdahaleler, empati programları gibi çok yönlü aslında biz o suç davranışına yönelik ilerlemeden ufak bir boyuttayken bunları çözebileceğimiz kadar çözmeye gayret ediyoruz. Toplumsal anlamda da tabii ki eşgüdümlü olarak hep birlikte çalışılması gerekiyor. Toplumsal farkındalığı arttırma programları, işte bizim sizinle yaptığımız programlar gibi bunlar arttırılabilir. Aileleri bilinçlendirmek, aile eğitimleri düzenlenebilir. S T K'lar, dernekler, sendikalar buna yönelik çalışmalar yürütebilirler. Ve tüm kamu kurumları aslında hepimiz eşgüdümlü olarak birlikte hareket edersek ne bu çocukları suça sürüklenmesine fırsat vermiş oluruz, ne de diğer çocukların zarar görmesine <clears throat> neden olmuş oluruz.
Hocam ağzınıza sağlık. Gerçekten Medya sıfır üç ekranlarında yine sosyal ve toplumsal bir konuya parmak bastık. Bir tane çocuğumuzun bile suça sürüklenmiş olmasından hepimizin ciddi anlamda büyük bir sorumluluğu var. Dolayısıyla bizler ekranlarda programları sizlerin desteğiyle, sizlerin izlemesiyle gerçekleştirmiş oluyoruz. Nasıl çocuğumuzu bebekliğinde ciddi anlamda üzerine titriyoruz, koruyorsak o bir birey olarak artık toplumun içine karıştığı ana kadar çocuğumuza maddi manevi her türlü desteğimizi eksik etmemeliyiz. Neticede pek çok anne baba maddi olarak bir şeyleri almakla çocuğun duygusal yoksunluğunu da karşıladığını sanabilirler. Öyle değil efendim bunun maalesef toplumsal olarak izahı. Çocuğumuza her şeyi alabiliriz ama onun o manevi doygunluğunu sağlamak biz anne babaların üzerine ciddi anlamda bir vazife. Neticede çocuklar taklit konusunda çok başarılıdırlar. Dolayısıyla bizler de onların taklit edebilecekleri iyi yetişkinler olmalıyız. Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.